Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, geçen dersin ödevlerine bakıyoruz. Parçaya göre cevaplanacak sorular. Maza yuridul ebna'u en yeşteru mines suki. Muzari fiil edatlarını görmüştük. En e, mastar eni diye geçiyordu. Muzari fiili mekmak anlamı katıyor. Yeşterune yani onlar e, aslıdır. Burada e, nasb hali de nun düşer. E, geçen ders bunları gördük. Çoğul olduğu için e, gayip müzekker çoğul. E, oğullar, e, çocuklar çarşıdan ne almak istiyorlardı diye soruyor e, soruda. Yuridul ebna'u en yeşteru mines-suki e, eklamen defatira ve e, mesatira e, mistaratun e, şey, cetveller almak istiyorlardı. Maza turidul benatu en e, yehuzne li Selma. E, yehuzne e, bu mebniydi. Nasb hali değişmiyordu. Gayb müennes çoğul. Kızlar e, Selma'ya ne götürmek istiyorlar? Ehaze aldı, li e, işte ona götürdü e, anlamında. Bu harficer öyle bir anlam katıyor. Ehaze fiili harficerlerle beraber farklı anlamlara gelebiliyordu. Kızlar e, Selma'ya e, e, ulvetel helva bir kutu tatlı e, ve e, enteuze e, mecellete, dergi, e, kitabe ve e, melabise bunları götürmek istiyorlar. Yani dergi, elbiseler, bir kutu tatlı e, götürmek istiyorlardı. Buradaki e, cümlelerde de doğrulayacaktık. Yani doğru ya da yanlış olacak olduğunu belirtecektik. Aminetu e, bintu Hamidin. Amine Hamid'in kızıdır. Yanlış. E, Zevcetu Hamid'in olacak. Yani Hamid'in eşidir. Turidu Aminetu en e, tezura uhteha. E, Amine kız kardeşini ziyaret etmek istiyor diye söylüyor burada. Yanlış. E, komşularını ziyaret etmek istiyordu. Kale Hamidu e, li zevceti. Hamid eşine dedi ki ıy sil Isli yıka, mindili mendilimi, esvedi benim siyah mendilimi yıka dedi. Ee, yanlış. Gömleğimi yıka olacaktı. Ee, Yuridul ebna'u en yesebu ee, oğullar gitmek istiyorlar. İle suki kable salati namazdan önce yanlış. Bades salati namazdan sonra gitmek istiyorlar olacak. Erade zumala o ebnai e, oğulların arkadaşları istediler. En yesebu gitmeyi istediler. İla hadikatil hayvanati hayvanat bahçesine gitmek istediler. Yanlış. E, müze, müzeye gitmek istemişlerdi. E, Yuridu Hamidun en yesebe ile müsteşfa mea zevceti. Hamid e, hastaneye eşi ile beraber gitmek istedi. Yanlış. Kızları ile beraber gitmedi, gitmek istedi olacaktı. Bunu geçen ders bakmıştık. Buna da bakmıştık. Burada da e, yeshebu fiilini zamirlere isnat ederek burada boşluklarda kullanacaktık. Bu en edatı ile ilgili alıştırmalardı. Yani yeshebu e, nasb olacak yeshebe ya da işte e, zamire göre, yani muhatap kimse ona göre. Yuridu tullabu en e, şimdi burada çoğul olduğu için tullabun e, gayb müzekker çoğul. Şöyle gösterelim. E, şimdi Z B yeshebu yes he, bune çoğul olduğu için e, gayb müzekkerin çoğulu muzari fiil e, yesebune. Şimdi bunu e, nasb yapmak için buradaki nun düşüyordu. Çoğullarda böyleydi. Yuridu tullabı en yesebu e, ilal muthafi gaden yarın. E, öğrenciler yarın e, müzeye gitmek istedi, istiyorlar. Ya Usamet, ey Usame, e, turuydu en sen istiyor musun? E, muhatap müzekker tekil e, tesebe olacak. E, turuydu en tesebe ila e, mektebil beridi li tehuze. Bu da e, üstün olacak. Li için. Li tehuzel berkiyete. E, telgraf almak için. E, ey Usame sen postaneye gitmek istiyor musun? E, telgraf almak için. Ene uridu en e, nefsi mütekellim konuşan kişi e, en esebe olacak. Onu da gösterelim.
Normalde böyledir. Es bu. E, ben e, gidiyorum ya da gideceğim. Ne olacak? En geldiği zaman başında nasb olacak. S, B üstün olacak. Ene uridu en esebe ila beledi fi uttati sayfi. Yaz tatilinde ben memleketime gitmek istiyorum. Yuride ammi, amcam istiyor. En yesebe gayb müzekker tekil ila cüddete li yeşteriye seyyareten. Li yeşteriye yine li geldiği için e, burası nasb olacak. Amcam e, Cidde'ye e, bir araba satın almak için gitmek istiyor. Eyne turidne e, muhatap e, çoğul müennes. E, me, mebni oluyor bu. En teshebne. Onu da gösterelim. Teshebne e, o bayanlar gitmek, e, o bayanlar gidiyorlar. E, yine başına en gelince değişmiyor. Mebni. Eyne turidne en teshebne badet dersi ya ehvatu. Ey kız kardeşler, dersten sonra nereye gitmek istiyorsunuz? Nahnu nuridu en nesebe ila Pakistane fi e, fil usbuil e, mukbili. E, gelecek hafta e, biz Pakistan'a gitmek istiyoruz. Ehvati e, kız kardeşlerim yuridne yine e, mebni en yeshebne ilal mektebeti hazel mesai. E, kız kardeşlerim bu akşam e, kütüphaneye gitmek istiyorlar. Ümmi turidü en e, tesebe. E, gayb müzekker, e, gayb müennes tekil. E, ummi turidü en tesebe ile saydeliyeti liyeşteriye devan. E, annem e, ilaç, bir ilaç satın almak için eczaneye gitmek istiyor. Meta turidine en. E, şimdi burada turidine olduğuna göre e, muhatap müennes tekil. E, onu da gösterelim. E, T S B nedir? E, muhatap e, müennes tekil e, muzari hali. E, burada yine nun düşer. T S B olur. E, meta turidine en T S B ilel müsteşfa li iadeti haleti e, ya ümmü ya ümme Gülsüm. Ey Ümmü Gülsüm, e, Hasta ziyareti, iadetun. E, teyzeni e, ziyarete, hastaneye ne zaman, meta ne zaman gitmek istiyorsun? Ya ihvanu, ey erkek kardeşler, ey turidune en e, tesebu, tesebune nun düşer, tesebu e, ila hadikatil hayvanatil yevme. Ey erkek kardeşler, bugün e, siz hayvanat bahçesine gitmek istiyor musunuz? Burada da e, boşluklara münasip bir muzari fiille dolduracaktık. E, li, en e, edatları ile ilgili örnekler. Harecet tullabi, e, harecet tullabu minel fusuli. Öğrenciler sınıflardan çıktılar. E, li e, tarifu. E, yine e, e, li yarifu, e, yine e, aynı şekilde çoğul olduğu için e, nun düşer. E, li de yine e, nasb eden muzari edatlardan e, muzari fiili nasb ediyor. E, sebebet davdai, e, gürültünün sebebini öğrenmek için. Harecet tullabu minel fusuli li yarifu, öğrenmek için e, sınıflardan çıktılar. Min eyyi izaetin turidune en e, tesebu, e, turidune en tesme'u e, ehbare ya sada ya saadetu. Ey e, beyler, siz hangi radyodan, e, siz haberleri hangi radyodan dinlemek istiyorsunuz? Semiya yesme'u, e, siz e, olunca e, tesmeune, tesmeuneden nun düşer, tesme'u olur. Min eyyi izaetin turidune en tesme'u el ahbara ya saadetu. Ey beyler, siz e, haberleri hangi radyodan dinlemek istiyorsunuz? Ya Zeynep, ey Zeynep, ey yumkinike, sana mümkün müdür? En e, ne diyor bu? Hazel ünvan, he. E, en tektebi e, hazel unvane bil lugatil fransiyet. Ey Zeynep, e, sen e, adresi Fransızca dilinde yazabilir misin? Bu sana mümkün müdür? E, tektubine ne olacak? Nun düşecek. Tektubi olacak. Harecet talibatu. Burada e, yine burada da aynı örnek var. Müzekker çoğul ama fiil cümlesinde e, fiilden başladığı için bu fiil ne oluyordu? Tekil geliyordu. Sonrasındaki özne çoğul olduğu için bu da aynı müennes hali. Harecet, e, hareceti talibatul cududu. Yeni bayan öğrenciler çıktılar. E, illel müdireti. E, gitmek için li e, yesebne. E, li yesebne olacak. Mebni. Cae haulâi tullabu ilel e, camiatil islamiyeti min biladin e, muhtelivetin li e, yadrusu okumak için el lugatel arabiyete vel Kur'ane vel hadise vel fıkhi ve tevhidi. Cae haulâi tullabu. E, bu öğrenciler geldiler. İlel camiati İslamiyeti, İslam Üniversitesi'ne geldiler. Min biladin e, memleketlerden, muhtelifetin e, çeşitli memleketlerden. E, bu çoğul olduğu için akılsız varlığın çoğulu müennes sıfat, sıfatı müennes geliyor. Tekil müennes olarak değerlendiriliyor. E, li e, okumak için ne demiştik? E, gayb müzekker çoğul. E, li yadrusu. E, li yadrusu. Yadrusun, yadrusune nun düşer. Li yadrusu olur. El lugatel arabiyet, Arapça dilini okumak için vel Kur'ane vel e, ve Kur'an-ı Kerim vel hadise vel hadis e, ilmini vel fıkhi ve fıkıh ve tevhid ve tevhid ilmini okumak için geldiler. E turidne en e, teşrab e, teşrab ne olacak? E, mebni e, el kahvete ya benatu. Ey e, kızlar, siz kahve içmek istiyor musunuz? E turidne en teşrab ne? Ya eyyühel ya eyyühel ihvanu, ey erkek kardeşler. La tehrucu, çıkmayın. E, emir bu e, olumsuz emir. Emir. E, olumsuz emirlerden ne oluyordu? Cezim oluyordu. E, muzari fiil cez, cezmediliyordu. E, yine e, çoğullarında nun düşüyordu. Aynıydı. E, nasb etmek gibi yani. La tehrucu, çıkmayın. Minel fesli, sınıftan kable en. E, el müderrisu, bu özne burada. E, öğretmenin e, e, en yethulel müderrisu. E, öğretmenin girmesinden önce e, sınıflardan çıkmayın.
E, öğretmenin çıkmasından önce sınıftan çıkmayın. Ya eyyühel ihvanu la tehrucu. Çıkmayın. Minel fesli kable en yehrucel müderris. Öğretmenin çıkmasından önce sınıflardan çıkmayın. Uhrucu. Çıkın. Baden e, yehruce baden yehruce yani öğretmenin e, çıkmasından e, sonra çıkın. Vethulu ve girin el fesle kable en e, yethule. Öğretmenin girmesinden önce girin şeklinde bir cümle. Enti hareçti minel fesli li e, şeribe yeşrebu li teşrabi e, li teşrabi. E, bu muhatap müennes tekil olduğu için teşrabine teşrabi li teşrabi mae eleyse kezalike e, karşıdaki bayana sesleniyor. Sen e, sınıftan su içmek için çıktın. Eleyse kezalik, öyle değil mi diye soruyor. Bunu geçen ders yaptık. Şimdi yeni parça. Yeni derste de yine e, muzari fiilin edatlarından, nasb eden edatlarından len, nefileni diye, lefileni diye Arapçada geçiyor. Onu göreceğiz. Geleceği mutlak manada olumsuzlaştırır. E, bu e, yani kesin olarak yapılmayacak, gelecekte yapılmayacak bir şeyi e, belirtir. Fiili nasb eder yine aynı şekilde. E, anlamını olumsuz yapmakla birlikte hareketini zamanında etkiler. Yani zaman etkiler derken gelecek anlamında. Yani burada e, gelecek mesela muzari fiilin başına S veya S F geldiğinde gelecek belirtiyordu. Burada herhangi bir tak, takı almadan len geleceği olumsuz yapar. Yani o manada zamanı etkiliyor. Len etezevvece minhu, onunla evlenmeyeceğim. Yani bu e, kesin olarak ben onunla evlenmeyeceğim anlamındadır. Yine gördüğünüz gibi üstün, yani nasb ediyor. Çekimler aynı e, diğer e, işte li ve ende olduğu gibi. Len esebe iler riyadi gaden, yarın Riyad'a gitmeyeceğim. Len ektube ileyhi ebeden. Burada ebeden asla anlamında, ona asla yazmayacağım. Yani bu ebeden vurgu katıyor burada. Yeni kelimelerimiz ebeden, katiyen, asla, indema, inde zaman. Muzari fiillerin başına geldiğinde e, inde zaman ifadesi katar. Mazi fiil olursa lemma kullanılır. E, Lemma'da yine muzari fiilde kullanınca, kullanıldığında henüz yapmadı anlamına gelir ama mazi fiilden kullanınca e, inde zaman, yani işte bir şey yaptığı zaman, gittiği zaman gibi anlamları katıyor. Sifaratun elçilik, bakiye e, yebka. Şimdi burada illetli fiiller e, geliyor yavaş yavaş. Bu illetli fiillerin muzari halleri, işte onların çekimleri, nasb e, yapılması falan biraz farklı. Onlar gelecek derslerde inşallah göreceğiz. İ'temere ya'temiru umre yaptı. Tereke yetruku terk etti, bıraktı. Sabera yesbriyu sabretti. Lebise yelbesu giydi. Amun avamun sene mutabun e, yorgun, bitkin. Hamrun humurun alkollü içki. Harirun ipek. Ahiratun ahiret. Evet. Parçamıza geçiyoruz. Et-dersu tasiye aşara. on dokuzuncu ders. Amrun. Ercu en teştiriye e, almanı, t burada sen yani senin almanı rica ediyorum. Li bana hazel kitabe. E, bu kitabı benim için almanı rica ediyorum. Minel Hindi Hindistan'da. İndema İndema tesabı gittiğinde, oraya gittiğinde ila e, hunake e, yani oraya gittiğinde fi utteti sayfi yaz tatilinde oraya gittiğinde bu kitabı benim için satın almanı istiyorum. İnnehu bil lugatil urdiyeti. İnne muhakkak innehu muhakkak o Urducadır. Hmm, bu Urduca sanırım Pakistan'da e, e, resmi ya da Hindistan'ın resmi diliydi. Ve ma vecettuhu e, ve ma vecettul e, fil mektebati huna. E, mektebetun e, çoğulu mektebatun. Bu e, hem kütüphane hem de kitapçılar anlamında kullanıyor. E, ve ma vecettu onu e, bulamadım. Fil e, mektebati kitapçılarda huna. Burada onu kitapçılarda bulamadım. Eyüp e, cevap veriyor. Ene asifun. Ben üzgünüm. İnni muhakkak ki ben len esebe gitmeyeceğim. İlel hindi fi uttati sayfi. Yaz tatilinde ben Hindistan'a gitmeyeceğim. Uride en esebe ila Bağdade. Ben e, Bağdat'a gitmek istiyorum. Li ezura. Li yine e, nasbeden edatlardan. E, zara yezuru e, yezura e, bunu nasbeder. E, bu da yine ortası illetli fiillerden. Zara yezuru. E, ben e, E, li için kat, içini katıyor. İçin e, ziyaret için Bağdat'a gitmek istiyorum. Hali dayımı ellezi yamelu o ki çalışıyor fi sifaretil hindi hunake o rada e, Hindistan elçiliğinde çalışıyor. Ellezi o ki bağlaç amrun ve ihvetuke ve erkek kardeşlerin ela yesebune ilel hindi olumsuz e, soru. Onlar Hindistan'a gitmeyecekler mi? Eyüp olumsuz soruya olumlu cevap, yani evet gitmeyecekler anlamında. Hum eydan onlar da len yesebu gitmeyecekler. Hazel ame e, zaman zarfı olduğu için nasb gelmiş. Bu sene onlar da gitmeyecekler. E, eydan denden anlamı katıyor. Yuridune istiyorlar. En yebkav. E, bu da işte sonu illetli fiillerden. E, dediğim gibi çekimleri nasb halleri farklı oluyor. En yebkav. E, kalmak e, istiyorlar. Bil Medinetil Münevvereti. Medine-i Münevvere'de kalmak istiyorlar. Li yahfezu ezberlemek için el Kur'anel Kerime. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek için. Yahfezune nun düştü li'den dolayı e, nasb oldu. E, mensup oldu. E, evet, e, Amrun devam ediyor. Ve efatuke ve kız kardeşlerine gelince gibi bir anlamı katıyor burada. E, demek istiyor. E, hunne Eyüp cevap veriyor. Hunne eydan onlar da len yeshebne mebni e, gitmeyecekler. İlel hindi fi hazil uddeti. Bu tatilde onlar da Hindistan'a gitmeyecekler. Yuridne en yeshebne gitmek istiyorlar. İla Mekke'te Mek, e, Mekke'ye gitmek istiyorlar. Evvelen ilk olarak li ya temirne e, umre yapmak için ve yebkayne yebkayne hunake ve orada kalmak istiyorlar. Şehran bir ay. İnde haletina teyzemizin yanında. Sümme sonra yeshebne sey, sümme seyyeshebne sonra gidecekler. İler Riyadi Riyad'a gidecekler. Li ziyareti ammena amcamızı ziyarete gidecekler. Ellezi o ki ya'melü fi ehadil mesarifi hunake o orada bankalardan birinde çalışıyor. Amrun e tarifu tanıyor musun ehaden birini minet tullabi öğrencilerden el hunudu Hindistanlı öğrencilerden birini tanıyor musun? Yesova gidecek ilel hindi fi hazil e, uddeti bu tatilde Hindistan'a gidecek Hindistanlı öğrencilerden birini tanıyor musun? E, Semihtu ben işittim enne taliben hindiyen e, ben e, Hindistanlı bir öğrenci işittim. İsmi, onun ismi Halidun ve e, se yesebu gidecek ilel Hindi kariben yakında gidecek. Yani yakında gidecek olan Halid isminde birini olduğunu duydum diyor Amr'un. Eyüp, neam ene arifu, evet ben onu tanıyorum. Huve se yesebu, o gidecek. Fil usbuil mukbili, gelecek hafta gidecek. Ve lakinnehu len yerci'a. Ee, lakin o dönmeyecek. Lime, ne için? Niçin? Li'ennehu meridun, çünkü o hasta. Ve seyebka e, fil hindi lil ilacı, e, Hindistan'da tedavi için kalacak. E tarifu Cafer'en. Cafer'i tanıyor musun? E, bu normal Cafer'un e, ama e, fiilde e, nesne olduğu için nasb oluyor. E, fiil fail mef'ul, yani mef'ul e, nasb konumunda. E, Ömer cevap veriyor. Neam, evet, arifu, onu tanıyorum. Lakin nehu, lakin o min e, Pakistan, lakin o Pakistan'dan. Eyüp yumkinehu en yeşteriye e, hazel kitabe min Pakistane. E, onun e, bu kitabı Pakistan'dan alması mümkündür. Fe innel kutube e, muhakkak ki kitaplar el urdiyet, muhakkak ki Urduca olan kitaplar mevcudetun mevcuttur. Fil Hindi ve Pakistan, Hindistan'da ve Pakistan'da mevcuttur. E, eşkurike ya Eyyub. Teşekkür ederim ey Eyyub. Cezakallahu hayran. Bu bir Arapçada temennidir. Allah hayrını e, arttırsın gibi bir anlam taşır. Ya da e, karşılığını, yani ceza Arapçada bu işte sohbetlerde, ilmihal derslerinde falan bahsediyoruz. Ceza karşılıktır, yani bu dünyadaki yaptıkların e, karşılığıdır. Yani bizdeki Türkçedeki gibi e, anlam taşımaz. E, e, Allah sana karşılığını versin, hayır olarak versin gibi bir anlama geldiğinde söyleyebiliriz. Se'esebu gideceğim ileyhil ane. Şimdi ben ona gideceğim ve ekulu e, lehu ona diyeceğim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Allah'ın selamı ve bereketi üzerine olsun. Eyüp. Ee, yani Ömer Eyüp'e diyor bu selamı. Ee, ve aleyküm selam fi emanillah. Allah'a emanet ol. Ee, yine aynı şekilde buradaki sorulara parçaya göre cevap verilecek. Buradaki cümleler parçaya göre doğru yanlış e, olarak belirtilecek. Buradaki e, sorulara len edatı kullanarak e, cevap verilecek.
Temmel düşünün edvatu çeşitleri en nefi, nefi olumsuz atiyeti. Aşağıdaki olumsuz halleri e, çeşitleri bir e, gözden geçirin diyor. Zehebtu e, ile suki emsi. Dün çarşıya gittim. Ma zehebtu ile suki emsi. Dün çarşıya gitmedim. Burada ma mazi fiilin olumsuzu. Esobu ile suki külle yemin. Her gün çarşıya giderim. La esobu ile suki külle yemin. Her gün çarşıya gitmem. Ee, şimdiki zamanın olumsuz la ile. Se esobu ile suki gaden. Yarın çarşıya gideceğim. Bakın burada e, yarın yani şey gelecek zaman olumsuz yapmak için len kullanıyor ve s takısı kullanmaya gerek yok. Len esebe ile suki gaden, yarın çarşıya gitmeyeceğim. Ee, buradaki e, cümleler harekelendirip Türkçesi deftere yazılacak. Burada da fiillerin başına len edatı getirilecek. Yani nasb yapılacak. Evet. Bugünkü dersimiz de bu kadar. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.